Evet ve merhaba, on beş dakikalık bir videoya daha hoş geldiniz. Ee, stock analiz, borsa e, hisse senetlerini, şirketleri analiz yapacağız. Nasıl şirket seçilir e, serisinin ikinci bölümündeyiz. E, yahoo nokta com'a giriyorsunuz. Açık zaten. Fakat yine girelim. yahoo nokta com. yahoo nokta com'a girdikten sonra finans biliyorsunuz. Yahoo Finans kullanacağız. İleride başka uygulamaları kullanacağız. Başka uygulamaları nasıl kullanacağınızı size göstereceğiz. Hayırlısıysa ana yanlış yere basıyorum. Finans. Finansa girdiğimizde finans haberleri çıkıyor. Başka bir bölümde sizinle finans haberlerini tahlil edeceğiz. Ee, haber nasıl okunur? Finans haberleri nasıl okunur? Ekonomi haberleri nasıl okunur? Buna bakacağız. Yahoo Finans'a girdiğimizde aynı şekilde screens, my screeners. Yani bunlar benim tarayıcılarım, ekran tarayıcılarım. Bunlar benim filtrelerim. Ee, dediğimiz gibi bir internet sitesinden kendinize bir kıyafet isteyeceksiniz veya bir ayakkabı isteyeceksiniz. Ayakkabının rengini, ayakkabının bedenini, her şeyini seçme imkanınız var. Ve tam da istediğiniz gibi bir ayakkabı e, kapınıza getiriyorlar. Aynı şekilde biz filtreleme sistemiyle buna ulaşabiliriz. Screeners, e, yeni bir tarayıcı kuruyoruz. Create new screener. Bastık üstüne, tamam, süper. Ülkeyi seçebiliyoruz. Şimdi burada Amerika var. Ee, geçen bölümde Türkiye'yi seçmiştik. Bu sefer sizinle birlikte Kanada'yı seçelim. Kanada. Kanada, Amerika'yı çıkaralım. Kanada. Ee, Mega Cap şirketler. Mega Cap şirketlerine bir bakalım. Geçen sefer de yapmıştık. Bu tabii ki de merak e, merakımı gidermek için. Evet, bu Mega Cap yani hacim olarak bakın market cap yani e, markette, borsada hacmi, ağırlığı e, ve tesiri nedir diye baktığımızda bakın Toronto Dominion Bank, bu buradaki T D Bank'tır Kanada'nın e, Toronto Dominion Bank. Bakın yüz otuz yedi nokta dört milyon, ne oluyor bu? Büyük bir rakam oluyor. E, <laughs> Shopify bildiğiniz gibi internet satış sitesi, Royal Bank of Canada. Dünyanın yirminci bankası galiba bu. Bu da yine dev bir rakam. Fakat biz bunlara bakmayacağız. Bunlara yatırım yapamayız. Çünkü bunlar en fazla yüzde iki büyüyor, yüzde üç büyüyor bir sene içinde. Bu bize lazım değil. Bize küçük small cap, küçük businessler lazım. Çünkü geçen bölümde dediğimiz gibi ne kadar küçükse o kadar büyümeye imkanı var. O kadar da büyümeye hırslı bir şirket olacak. O zaman e, şirketlerini büyütmeye dayalı manevralar yapacaklardır. O zaman küçük şirketlere bakalım. Small cap. Add another filter. Bir filtre daha e e, ekle. Şimdi aynı şekilde en aşağı iniyorum. Hop.
En aşağıya indiğinizde şurada Sector and Industry, sektör ve endüstri. Hangi sektörde olsun? Basic Material, ana maddelerde olsunlar. Utilities, yani lazım olan eşyalar. Teknoloji olmasın. Finans servisleri olmasın. Endüstri olsun. Bu kadar. Şimdi bu üç binden bin üç yüze düştü. Biz bunu daha da düşürmemiz gerekiyor. Endüstri işini seçeceğiz. Hatırlıyor musunuz? Biz geçen Türkiye'yi yaptığımızda burada birkaç şirket seçiyorsun, olmuyor. Çünkü zaten yani otuz tane veya yüz tane şirket var. Onları bir de daha sektörden endüstriye doğru zoom in büyütmek isteyince olmuyor. Çünkü o kadar şirket e, şey yok. Çünkü Türkiye'nin nüfusu daha fazla olabilir. E, fakat Kanada'da çok şirket var. Çünkü yani kapitalizmin e, başkenti olan Kuzey Amerika'da şirketler olmak mecburiyetinde. Mesela Türkiye'deki bütün maden şirketleri, üç aşağı beş yukarı maden şirketlerin maden şirketlerinin malzemelerini üretenler Kanadalı şirketler. Ve on tane maden şirketi olsa her ülkede bunların malzemelerini Türkiye üretiyor, e, Kanada üretiyor. Düşünün kaç tane burada o zaman e, bu konuda fabrika vardır. Fabrika ne kadar varsa o kadar şirket vardır, öyle düşünün. Şimdi add industry. E, endüstri et, ekle. Ne ekleyeceğiz? E, building material. Tamam mı? İnşaat malzemeleri gibi şeyler. Altın olsun. Altın sektöründe. Bakır. Gümüş. Tamam mı? Kaç oldu? üç yüz seksen bir tane oldu. Pardon. Steel. Independent Power Producers değil. Bakın, renewable energy nedir? Geri kullanımlı enerji. Nedir bu? Solar panel vesaire vesaire. Aerospace ve defense. Bunlar uçak yapıyorlar. Veyahut savaş malzemeleri üretiyorlar. Ee, bakıyoruz. Burada hep endüstri, bakın dört yüze düştü. Binden dört yüze düştü. Gayet güzel. Metal fabrikaları, bakın burada her şey yazıyor. Hava uçak şirketleri var. Var mıymış hiç? Aa, üç tane de orada var. Evet, bu kadar. Bunları koyduk. Find stock. Stockları bul. Şimdi bizim karşımıza bunlar dünya kadar stock çıkaracaklar. Gördüğünüz gibi bakın. Dünya kadar çıktı. Şimdi biz bunlar içinde daha da bir şey bulmak istiyorsak burada filtre etkili filtre ekleye basıyoruz. Ve şurada benim çok sevdiğim bir tane var. fifty two week price change. Görüyor musunuz bunu? Bu elli iki haftada, yani bir sene içinde bunun fiyatı yüzde kaç değişmiş. Bu, bu yani büyüme alameti. Bunu ben koyuyorum buraya. Bunu da greater than diyor. Gördünüz mü? Şeyden daha büyük olacak yani. Bu işte yüzde on büyüsün. Bu işte yüzde on ile yüzde bilmem ne arasında büyüsün. Bu ondan büyük olsun. Bu ondan küçük olsun. Ben şey yapmak istiyorum.
Greater than. Hangi rakamdan büyük? yüzde on sekizden daha fazla büyümüş olsun. yüzde on sekizden daha fazla. Çünkü S and P beş yüze bakarsak, bakın demiştik ya bir şirketi biz neyle karşılaştırıyoruz? S and P beş yüz dokuz yüz nedir ya? beş yüz e, annual growth rate. Yıllık büyüme oranına girdiğimizde e, çıkmıyor nedense. Average return, historic annual returns. Yıllık geri dönüşümlere bakalım S and P beş yüzün. E, yıllık hah, çıktı. iki bin on dokuzda yüzde yirmi sekiz büyümüş. Ya ben bunun istatistiğini zaten biliyorum. Ben size göstermek için bakıyorum. Bunların hepsini topluyorlar. Son otuz senede yüzde on üç büyüyor yıllık. Fakat ben işte onun üstüne de bir yüzde beş ekliyorum. yüzde on sekiz. Küçük şirket olması bile büyüsün. Ekonomiyi çok da taklit etmesin. Biraz hızlı büyüsün ya. Yani yüzde yirmi de koyabilirsiniz. yüzde on sekiz koyalım mesela. Find stock. iki yüz seksen beş tane buldu bize. Bu kriterde, bizim istediğimiz kriterde üç yüzden iki yüz seksen beşe düştü. Yani üç yüz küsürden. Evet, bakıyorum da altın madenleri falan çıkıyor hep. Gördüğünüz gibi. Aynen. Hep madenler çıkıyor. Şurada şunu bir açayım. Sabina Gold, bunu açalım. Bak şu şunlar düşmüş. Yani kırmızı renkler açıyorum. İnsanlar kırmızıyı görünce korkuyorlar direkt ama yani bu günlük değişim olduğu için hiçbir manaya gelmiyor. Fiyat hiçbir manaya gelmiyor. Şirkete bakacağız biz. Fiyatı hiç umurumuzda değil. Şirketin kalitesi nedir ona bakacağız. Ee, geçen videomuzda fiyat değişikliğine bakmıştık. Şirket analizindeki fiyata bakmıştık. Ama büyük bir yanlış anlaşılmadır. Yani fiyat benim e, zerre umurumda değil. Ne kadar büyüdüğüne bakıyoruz demiştik. Çünkü biz e, Tesla'nın bin sekiz yüzden iki bine çıkmasının hesapladık. Sonra bir şirketin e, ne bileyim e, iki dolardan üç buçuk dolara çıkması mesela daha karlı bizim için. Yani cidden bizim için çok daha karlı bir şey. Çok daha fazla kazandırıyor. E, bu birkaç maden şirketi açtık. Onun haricinde evet, bir tane maden şirketini seçerim. Fortuna Silver Mines. Bu gümüş madeni, bunu yapmayalım. Altın ve gümüş. Bunu da yapmayalım. Karora Resources. Bunu yapalım o zaman. Karora Resources ee, bakalım üç nokta altmış dört dolarmış şu an. Ee, ve şu an Kanada'da saat dokuz otuz üç, borsa dokuz otuzda başladı. Ve başladığı andan çok küçük bir düşüş olmuş. Yani şu an bu gündelik takvimimiz. beş günlüğe alalım.
Şu beş günlüğü aldıktan sonra şunun haberlerine bakalım. Şimdi Yahoo Finance'e girdiğinizde altta haberler oluyor. Bir şirketin haberleri. Bu çok güzel bir fırsat aslında. Mesela burada diyor ki C N W Group, Karora Resource completes acquisitions of Spargo's Reward High Grade Gold Project. Bu şirket Karora Resource, baktığımız bu K R R, Karora Resource. Şurada Sparrow Reward diye bir tane şirket varmış. Bunun bir projesini satın almışlar. Bu şirketin projesini satın almışlar ve bunun altında işte bu kadar altın olduğu estimated, tahminen ne kadar altın varmış? yedi yüz seksen beş bin sekiz yüz ton altın varmış. Ee, ve altın haritası bu, derinliği bu vesaire, böyle bir arazi satın almışlar. Ve burada işte tahlil iki bin on ikide yaptırılmış fakat altın daha çıkarılmamış ve bunlar o şirketin projesini satın almışlar. Şimdi satın aldıkları şirket tahminen şöyle bir şirkettir. Ee, şu şirket var ya, Spring Reward Gold Grade Gold, şu Sparrow Reward High Grade Gold Project. Tahminen e, bunlar e, arazi satın almışlar. Tabii ki de üstünde bir survey, drone, insansız uçak uçuruyorlar üstünden. Yerin altına ses dalgası gönderiyorlar. E, yerin altının haritasını çıkarıyorlar. Yani ses dalgası neye vuruyor, neye, yani mesela burada bir şey var, burada bir şey var. Ses dalgası buraya vuruyor, buraya vuruyor. Ses otomatik oraya bir şey çiziyor. Ee, de, şey harita çizebiliyor yerin altına ne, ne var diye tahlil yapıyorlar. Bir şey olduğunu anlıyorlar işte, kazılması vesaire. Orada altın olduğu çıkınca, altın olduğu ortaya çıkınca tahminen bu üstünü, yani maviyle çizdiğim şirket e, araziyi tutmuştur. Hiçbir şey yapmamıştır. Masrafa bile girmemiştir. Araziyi tutmuştur iki bin on ikiden beri. sekiz sene sonra altının değeri, hem altının değeri artıyor hem de bunun piyasası azaldığı için bunlara güzel bir fiyatta satmışlardır diye bakıyoruz. Şimdi bu güzel bir satım. Altta altın var. Bu bunun fiyatını bugün fırlatır. Ben onu niçin kapattım? Evet. Bunun fiyatını tahminen bu yukarıya doğru iter. Fakat bugün itmesi önemli bir şey. Mesela haber bugün çıktı. Peki fiyatı bugün yükselecek. Bu önemli bir şey mi? Hayır. Çünkü biz yatırımlarımızı birkaç kısma ayırmamız gerekiyor. Gündelikler, haftalıklar, aylıklar diye böyle kafamızda sürekli bir şey olacak. En fazla kazandıran yatırımlar, buna da ileride bakacağız. Düşük risk çok acayip bir istatistik. S and P beş yüzün bir dosyasında e, araştırabilirsiniz. Başka videoda yine inceleyebiliriz. E, düşük riskli yatırımlar on senelik bir zaman zarfı içinde yüksek riskli yatırımlardan her zaman daha karlı çıkıyor. Çünkü Her on senede bir Amerika borsası kendisini temizlemesi için her on senede bir bir kriz olur. Yani işte bin dokuz yüz seksen, doksan, iki bin, iki bin bir, iki bin sekiz, iki bin dokuz ee, ve şu anlarda da bekleniyor. Yani geçen senelerde bekleniyordu. Şu anki e, ekonominin hali biraz ilginç. Yani birkaç tane kuralı kırıyor. İşte tabii bu kuralların hepsi zaten suni. E, olan manipülasyonları tarif eden kurallar bunlar. Ekonominin kendisini asla tarif edemez. Fakat dediğim gibi düşük riskli yatırımlar daha karlı mesela. Ondan dolayı böyle bir şirket mi, böyle bir altın maden şirketinin şimdi tablosuna bakacağız sizinle birlikte. E, bu tablodan evet. Şimdi şunu bir hafif küçültelim. Ana iki bin on sekiz. iki bin on sekizin Eylül ayında bunlar turnayı gözünden vurup beş dolara çıkmışlar. Yani şurada alan adam otuz kuruşta adam alan beş dolarda sattı. Ya bakabilir misin şuraya ya? Fırsatlar var diye diyorum size ya. Gerçekten fırsatlar var şu ekonomi, bu borsa şeyinde gerçekten fırsatlar var. Bakın hesap makinemi açıyorum size. Yani otuz kuruştan alsan beş dolardan satsan dört dolar yetmiş kuruş fark var. dört nokta yetmişi otuz kuruşa, o nasıl bir yedidir? Bunu otuz kuruşa bölüyorum şimdi. Yani o bunu da yüzde çarpıyorsun. Yani yüzde bin beş yüz altmış altı, yüzde bin beş yüz altmış altı ne demek biliyor musun yani? Ee, öngörülü bir insan ki şu anda aynısını yapabilir. on bin dolarlık hisse alıyorsun kardeşim. Ee, bunu sattığında on beş milyon dolara dönüşüyor ve bu oluyor çünkü bunu yapanlar var. Bu yapılıyor. Bunu büyük şirketler zaten yapıyor. Ee, bu olan bir şey. Zaten gördüğünüz gibi burada alım çok yükselmiş yani. Şu var ya şu. Ya şu alttakiler alım, alım satımı bize gösteriyor. Kırmızılar satımdır. Bakın adamlar burada gelmiş satın almış. Bunlar affedersiniz enayi değil. Benim yaptığım hesaplama aa bu kadar olsaydı bu kadar olur değil. Olan bir şey size gösteriyorum. Bakın adamlar gelmişler. Burada bunu satın almışlar. Bazı keklikler satıp bir de burada almışlar yükseleceğini zannederek. Nitekim düşüyor. Ee, tutmuşlar zaten. Çoğu satmış. Fakat burada alanlar yükseldikten sonra hemen burada satmışlar. Görebiliyorsunuz zaten üç aşağı beş yukarı aynı bir orantıdır. Hani şunları birbirine eklesek, yani alanlar burada satmış. Yani buradaki şu giren kimse, bunlar milyon dolarlar koyuyorlar bu işin içine. Adam giriyor çıkıyor pat iniyor. Şimdi aynı tahlili biz bu şirkette yapıyoruz. Aynı şekilde mesela bu yükselmiş. Bunun düşmesi mi bekleniyor, yükselmesi mi bekleniyor? Ona da başka zaman bakacağız ama şirket böyle bulunuyor.